Beyin ameliyatı esnasında hastanın kafasının içinde tıbbi malzeme unutarak hastanın ölümüne neden olduğu iddia edilen doktor hakkında iddianame hazırlandı. Gaziantep'te üç yıl önce beyin kanaması geçiren altmış yedi yaşındaki İsmail Fıstıkçı özel bir hastanede ameliyata alındı. Ameliyat esnasında kan tahliyesi yapması için takılan diren borusu Fıstıkçı'nın kafasının içinde unutuldu. İki gün sonra hastaneden taburcu olan Fıstıkçı birkaç gün sonra fenalaşarak başka bir hastanede yoğun bakıma alındı. Bir hafta kaldığı yoğun bakımda yaşam mücadelesini kaybeden Fıstıkçı'nın ölümüne ilişkin soruşturma başlatan Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı, ameliyatı yapan Doktor Lokman B hakkında taksirle ölüme neden olma suçundan altı yıla kadar hapis istemiyle iddianame hazırlandı. Doktor Lokman B'nin maktule yapmış olduğu cerrahi işlemde tıbbi eksiklikler bulunduğu ve maktulün bu müdahaleye bağlı olarak gelişen komplikasyonlar neticesinde öldüğü iddianamede aktarılırken, doktorun mesleğinin gerektirdiği dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırı davrandığı belirtildi. İddianame Gaziantep yedinci Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilirken sanık Doktor Lokman B'nin yargılanmasına başlandı. Davanın ilk duruşmasında savunma yapan Doktor A T K'nin hazırladığı rapora itiraz etti. A T K'nin diren ucu kaldığı tespitinin mümkün olmadığını ileri süren Lokman B, hastaya konulan menenjit tanısı yanlıştır. Hastanın ölümü sirozdan kaynaklıdır. Beraatimi talep ederim dedi. Fıstıkçı ailesinin avukatı Mehmet Alıcı ise suç vasfının değişmesi gerektiğini dile getirirken dosyadan emsal bir karar çıkabileceğini söyledi.
Gaziantep Özel Deva Hastanesi'nde iki bin on sekiz yılında müteveffa İsmail Fıstıkçı, bizim meslek büyüğümüz, üstadımız Avukat Gürkan Fıstıkçı'nın babasıdır. Gaziantep Özel Deva Hastanesi'nde iki bin on sekiz yılında ameliyat esnasında beyninde unutulan bir tıbbi bir malzeme sonucu neticesi ölümle sonuçlanıyor. Soruşturma dosyamız devam ettikten sonra Gaziantep Asliye Ceza Mahkemelerinde e, yargılaması devam ediyor şu anda. Biz Asliye Ceza Mahkemesi'nden görevsizlik kararı verilerek dosyanın Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesini, e, dosyanın olası kastıyla öldürme suçunun sübut bulduğunu, e, olası kastıyla öldürmeden yargılama yapılmasını bekliyoruz.